Samandere Şelalesi Tabiat Parkı. Doğanın hikayesini su sesiyle anlatan Samandere Şelalesi, Düzce'nin güneydoğusunda Beyköy beldesi Samandere Köyü sınırları içinde yer almaktadır. Koruma altına alınmış bir tabiat parkı olarak bilinen Samandere Şelalesi, Çağlayan ve Cadı Kazanı gibi ilginç jeolojik özellikler ve yer yer anıt ağaçlarında var olduğu zengin ve bakir bitki örtüsüne sahiptir. Muhteşem doğanın ortasında içinde sosyal tesisleri, yürüyüş parkurları, mesire ve piknik alanları, kamp alanları ve orman içi dinlenme yerleriyle doğanın gönlünden insanın yüreğini Karadeniz'e dökmektedir.